Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Eğer Türkiye'de herhangi bir banka hesabınız varsa ya da Türkiye'de herhangi bir gayrimenkulünüz, eviniz, arsanız, tarlanız vesaireniz varsa lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bunun yanı sıra bireysel emeklilik sigortanız varsa siz de lütfen çok dikkatli bir şekilde beni dinleyiniz. Bunun yanı sıra borsada herhangi bir işlem yapan kağıdınız vesaireniz varsa siz de beni lütfen dikkatli izleyin. Çünkü çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Çünkü Türkiye yüz sekiz ülkeyle bir anlaşma yaptı. O E C D ülkeleri bunlar. Yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkelerle bir anlaşma yapıldı. Şunun altını çiziyorum. Sizin yaşamış olduğunuz ülke de buna dahil. Çünkü bizim vatandaşlarımızın yaşamış olduğu hemen hemen bütün ülkelerle anlaşma yapıldı. Yapılan bu anlaşmaya göre Türkiye'de herhangi bir bankada sizin bir paranız varsa ve bu parayla ilgili bir faiz geliri elde ettiyseniz her yılın otuz bir Aralık tarihindeki bakiye sizin yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na yani vergi dairesine bildiriliyor. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, aklınıza hangisi gelirse hepsine bildirimler yapılmaya başlandı. Ne zamandan beri? iki bin on dokuz yılından bugüne kadar ki tüm bildirimler yavaş yavaş yapılıyor. Şunu da altını çiziyorum. Pandemi nedeniyle bir iki yıl yapılamamıştı. Ancak yapılamayan bu dönemle ilgili de şu anda bildirimler başladı. Peki değerli izleyicilerimiz, bu bildirimin kapsamı nedir? Bakın, sizin Türkiye'de diyelim ki bir banka hesabınız var. otuz bir Aralık tarihinde, yani yılın son gününde, her yılın son gününde bankada kaç paranızın olduğu bildiriliyor. Bu bir. İkincisi, o hesaptan kaç para faiz geliri elde ettiyseniz bu da bildiriliyor. Bu hesabın hesap hareketleri bildirilmiyor. Ne demek bu? Örneğin sizin bankada bir tane hesabınız var, sizin kiracınız var. Biri her ay işte kiracınız geliyor buraya kirasını yatırıyor. Bu bildirilmiyor. Örneğin Türkiye'de emeklisiniz. Emekli maaşınız bildiriliyor mu? Hayır, bildirilmiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti otuz bir Aralık'ta sizin bankada ne kadar paranızın olduğunu bildiriyor. Hesap hareketlerini bildirmiyor. Ancak faiz gelirini bildirdiği için elbette vergi dairesi de yaşamış olduğunuz yerdeki vergi dairesi size soracak. Bu kadar faiz geliri elde ettiğine göre sende zaten para var demektir. Bu paranın kaynağı nedir diye açıkla. Emekli olduğunuzu bildiriyor mu? Hayır, bildirilmiyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu konu kamuoyunda çok konuşuluyor. Sosyal medyada görüyorum. Özellikle bir tane avukat var Ankara'da. Çıkıp biz sizin mal varlığınızı gizliyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye vatandaşlarımızı korkutuyorlar. Arkadaşlar, mal varlığını gizlemek diye bir şey yok. Bu tamamen palavra. Size danışmanlık satabilmek için yapmış oldukları bir şey. Eğer olsaydı zaten ben size derdim, evet böyle bir imkan var. Yok böyle bir şey.
Bir diğer önemli soru. Sizin Türkiye'de eviniz, arsanız, tarlanız var diyelim. Bunlar bildiriliyor mu? Hayır arkadaşlar, Türkiye'deki gayrimenkullerle ilgili herhangi bir bildirim yapılmıyor. Bir diğer önemli konu. Türkiye'de B E S yani bireysel emeklilik sigortası yaptırdıysanız bunlar da bildiriliyor. Bir diğer önemli konu. Borsada herhangi bir şekilde hisse senediniz varsa bunlar da bildiriliyor arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Şimdi şu konuda uyarıyorum. Kamuoyunda görüyorum. Diyorlar işte biz sizin mal varlığını gizliyoruz. E-Devlet'te görünmez, onu yapmaz, bunu yapmaz diye pek çok şey söylüyorlar. Bunların hepsi gerçek dışı. Bunun dışında diyelim ki siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Vergi dairesi size bir mektup gönderdi. Dedi ki sizin Türkiye'de şu kadarlık bir paranız varmış. Gel bakalım bize bir izahatta bulun. Arkadaşlar siz dilekçeyle ya da bizzat giderek eğer randevu alabilirseniz bu paranın kaynağını açıklamak zorundasınız. Mesela şu beyanda bulunabilirsiniz. Ben örneğin otuz yıldır Almanya'da yaşıyorum. Eşimle, çoluk çocuğumla beraber çalıştım. Bu parayı biriktirdim. Vergisi ödenmiş bir para bu zaten diyeceksiniz. Yani örneğin maaşımdan biriktirdim. E maaşınızdan zaten vergi kesiliyor gibi bir izahatta, mantıklı bir izahatta bulunmanız gerekiyor. Şimdi yine sosyal medyada görüyorum korkutuyorlar falan vatandaşlarımızı. Korkmayın kardeşim. Zaten geriye doğru yapabileceğiniz bir şey yok. Bu bildirimler yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Ne yapacaksınız? Eğer bir önlem alacaksanız değerli izleyicilerimiz, bu tarihten sonrası için bir önlem alabilirsiniz. İşte eviniz, arsanız, tarlanız var diyelim. Bunlarla ilgili bir bildirim yok arkadaşlar. Rahat olun. Beni takip edenlerin bileceği üzere ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki bu anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurt dışında yaşayan vatandaşlarıyla ilgili yapmış olduğu yanlış bir anlaşma. Bu anlaşmadan Türkiye'nin geri çekilmesi gerekiyor. Şimdi karşılıklı bir anlaşma bu. Şöyle ki mesela bir Alman vatandaşı Türkiye'de ikamet ediyorsa Türkiye'de onun bilgilerini veriyor. Kaç tane Alman Türkiye'de yaşıyor ki? Bildirse ne olacak yani? Ben bu anlaşmayı doğru bulmuyorum. Değerli izleyicilerimiz bakın. Kamuoyunda çok sık konuşuluyor. Sosyal medyada görüyorum bu konuyla ilgili bir sürü bilgi kirliliği var. Herkes bir şey anlatıyor. Ben size bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin O E C D ülkeleriyle yapmış olduğu anlaşmanın metninden özet çıkartarak anlatıyorum. Daha pek çok konu var. Ancak sizin bilmeniz gerekenler basitçe, kafanızı çok karıştırmadan bu şekilde diyebilirim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir diğer önemli konu. Şimdi ne dedik? Ev bildirimi yapılmıyor, işte konut bildirimi, arsa tarla bildirimi yapılmıyor. Bunlarla ilgili korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Benim naçizane tavsiyem şu size. Bunlarla ilgili yani bir geliriniz varsa, banka hesabınız varsa başka bir yöntem bulabilirsiniz. Bunların da çeşitli yöntemleri var. Yine bildirime tabi olmayan Kiralık kasalar konusu var. Kiralık kasalar herhangi bir şekilde bildirime tabi değil. Bunun da altını çiziyorum. Kasanın içerisinde sizden başka hiç kimse ne olduğunu bilemez. İşte altın hesapları bildiriliyor mu? Evet, bildiriliyor. Banka hesabı altın hesapları var biliyorsunuz Türkiye'de. Bunlar da bildirime tabi. Yani sözün özü şu: bankada kiralık kasa haricindeki tüm yatırımlarınız bildirime tabi. Ne diyelim? Keşke Türkiye böyle bir anlaşma yapmasaydı. Ancak üzülerek anlatıyorum ben bu durumu. Maalesef artık bundan geriye dönüşte pek mümkün değil gibi görünüyor. Hayırlısı olsun diyelim. Bu konuyla ilgili kafanızda yine sorular varsa Instagram hesabımızdan Fatih Polat T R ya da Türkçe nokta haber ya da Fatih Polat Gazeteci, benim Instagram hesaplarımdır bunlar. Bunlardan bana mesaj gönderebilirsiniz. Ben de sorularınızı elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Sürçülisan ettiysek affola. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.